Aksaray'da kadına yönelik şiddetle mücadelede erkeklere farkındalık eğitimlerinin verilmesi çerçevesinde sokak sokak gezen psikososyal destek, polis ve jandarma ekipleri erkeklere kadın destek uygulamasını anlattı.
Ve sözel olarak ayırdığımız için ise ekonomik şiddetlerin hepsinin şiddet türü olduğunu.
Aksaray'da kadına yönelik şiddetin önüne geçilmesi ve mücadele edilmesi çerçevesinde ilgili kurum ve kuruluşlar arasında komisyonlar oluşturuldu. Türkiye'de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yurt genelinde milyonlarca erkeğe KADES'in anlatılması hedefiyle oluşturulan komisyonlar Aksaray'da ilk gün hedefi olarak 10.000 erkeğe ulaştı.
Ve şiddetin türleri var. Hani sadece onu fiziksel olarak yansıtabiliyoruz ama fizikselin yanında sözel ve
Eğitimlerin verilmesinde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı psikososyal destek ekipleri ve polis ile jandarma ekipleri görev aldı. Sokak sokak gezerek KADES'i anlatan ekipler kıraathaneler, pastaneler, taksi durakları, alışveriş merkezleri ve kaldırımlarda kadına yönelik şiddetin önlenmesinin yararlarını anlattı.
ve diğer kolluk birimlerimiz ve paydaş kurumların hepsi toplumsal farkındalık yaratmak amacıyla bugün buradayız.
İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü yetkilileri KADES'in erkeklere anlatılacağı farkındalık çalışmasının 5 gün boyunca devam edeceğini ve her gün hedeflerin 10.000 erkek vatandaş olacağını duyurdu.
Özellikle İçişleri Bakanlığımızın ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın 5 milyon erkeğe eğitim ve farkındalık kazandırma faaliyeti kapsamında buradayız.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ise kent genelinin çalışmalarının devam edeceğini aktardı.
Bu kapsamda özellikle taksi durakları, kahvehaneler, organize sanayi bölgesi fabrikaları ve benzeri birçok erkeklerin yoğun bulunduğu bölgelere giderek özellikle şiddete karşı toplumsal farkındalığı artırmaya çalışacağız.